Ee, öncelikle size teşekkür ediyoruz. Neden? Çünkü bize buraya da stand açma imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ve bunun devamını da diliyoruz. <laughs>
Ayrıca Maltepe Huzurevi'nden e, çok tatlı altı yedi tane kadınımız buraya geldiler.
Evet.
Evet.
Onlar da size şöyle bir not iletmemi istediler.
Evet.
Bundan sonraki ziyareti o bize yapacak.
Es Estağfurullah. Tabii.
Pazartesi Öğretmenler Günü dediler.
Tabii. Şimdi burası e, Maltepe Hükümet Konağı'nın giriş katı.
Evet.
Hanımefendiler Maltepe'li girişimci kadınlarımız kooperatif e, kurdular. E, biz de e, kaymakamlık olarak e, kadınlarımızı destekliyoruz. Ürünlerin değerlendirilmesini arzu ediyoruz. Daha önce kendi e, bürolarında, işletmelerinde kendilerini e, ziyaret ettik. Daha önce de burada hükümet konağımızda sergi açtılar. Hem e, kendi ürünlerini tanıtıyorlar, hem satış yapıyorlar. E, biz de e, kadınlarımızı destekliyoruz. Yine e, kaymakamlığımızın girişimiyle e, Maltepe'deki e, büyük A V M'lerde, alışveriş merkezlerinde de e, onlara e, standlar açtık.
Teşekkür ederiz. Evet.
Oralarda da ürünlerimizi
Sayenizde
Evet, çok teşekkür ederiz.
e, sundular. E, bizler için çok kıymetliler, çok değerliler. Bugün kaymakamlık olarak dışarıda programlarımız vardı. E, mesai geçmiş olmasına rağmen, bizim için kıymetli olmanıza rağmen ben de koşa koşa sizlerin yanınıza geldim.
çok teşekkür ederiz.
E, sizlere başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Her bir hanımefendiye, e, büyüklerimize sevgi saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkürler.
E, ne zaman e, bir devlet emrine ihtiyaç duyarsanız kaymakamlığın kapısı bütün vatandaşlarımıza açık olduğu gibi sizlere de açık. E, sizleri
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
e, bekliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Başarılar diliyorum. Herkese selamlarımı sunuyorum.
Size şöyle küçücük bir şey e, hediye
Hayırlı işler diliyorum.
Evet,
etmek
Ya
minik bir
istiyoruz.
sağ olun.
Bunu bir
ikramımız var.
Estağfurullah. Çok
arkadaşımız yaptı.
Lütfen.
naziksiniz.
E,
Bunu da yine kadınlarımızdan biri yapıyor.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel altlık.
Bu bardak altlık e, kaymakamlığın simgesi.
Evet. Evet.
evet.
Kaymakamlığımızın e, logosu. Bunu
Evet.
Evet.
da kaymakamlıkta kullanacağız efendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sizlerin e, bir ürünü olarak. Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun. Çok
Sağ olun
Sağ olun
teşekkürler.
efendim.
Sayın Kaymakamım.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ
Kaymakam Bey bugün müsait olursa böyle aniden.
Sorununuz, şikayetiniz ya da öneriniz mi var? Milletin kapısı sonuna kadar açık.
Bu bir gözlük kılıfı.
Gözlüklerin şeyi
Evet.
Böyle koyuyorsunuz gözlüğünüzü.
kabloları güzel.
Buradan kapatıyorsunuz.
Boynu kaybolmuyor. Boynundan da
Böyle.
Aa, çok şık.
Bunu çantanıza asıyorsunuz.
ya da boynunu.
Ya da boynunuza uzun bir iple asabiliyorsunuz.
Yani şey, gözlüğünüz kaybolmasın.
Çok güzel.
Aynen öyle.
Ne güzel. Hem de düşmesin, kırılmasın.
Evet.
Ona göre düşünün.
Şimdi bu nedir? Pazen kumaş mı?
Bazen kumaşa e, kendi yaratıcılığımla yaptığım e, güncellemelerle e, cep telefonu ya da kol çantası yazın taççık şeklinde kullanabileceğimiz bir ürün olarak tasarladım. Bu kumaşlar artık e, çok bulunmuyor ama biz İstanbul gibi bir merkezi yerde olduğumuz için buluyoruz.
Ama çok da güzel, otantik değil mi? Tabii tabii.
<laughs> Geze geze buluyoruz, araştıra araştıra.
Bu babaannelerimizden kalma, böyle anneannelerimizden kumaşlar gibi.
Evet, bu kumaşlar e, yıllardır deseni ve rengi e, hiç değişmedi.
Değil mi desenler?
Güncellendi, farklı dokularda oldu. Kumaş kalınlığı ya da kalitesi değişmiş olabilir. Ama bu desenler ve renkler ninelerimizden kalmadır.
Çok süper. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Çok güzel. Ben çok beğendim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok beğendim. Hatta ben mesela şuna uygun böyle bir desende eşarplı olduğum için eşarp almıştım. Herkes sordu nereden aldın falan diye. <laughs> İnanılmaz güzel bu çantalar. Ee, biz bunu almak isteyenler nereden bulacaklar, e, sizden?
Evet. Bunlar e, Kadın Kooperatifi, KEDKOOP tarafında şu an ürünlerimiz.
Evet. Evet.
Orada e, alabilirsiniz. Sayfalarımız var.
Evet.
İnternet sayfamız, Instagram sayfamız e, ya da e, gelip
Evet, evet. Evet. Hemen gösterelim şöyle ürünleri.
Aydın Evler'de bulunan şubemizden alabilirsiniz.
Evet. Evet. Aydın Evler KEDKOOP Kadın Emeğini Değerlendirme hemen kooperatifinden temin edebilirsiniz.
Kooperatif.
Ulaşabilirsiniz.
Benim hayatım müziklerle geçti.
Aa, ne güzel.
Kadın emeği. Annem kadın.
Ben de sevmem.
Ete boğuyorlar, ben sevmiyorum. Ama kemik, kemik. Kemik olacak. Etli kemik. Bir de sade.
Teşekkür ederim. Sizin de ellerinize sağlık.
Hepsi şöyle
Çok güzel.
Bak. Bu mu? Evet. Hayır güzel, bu da güzel, o da güzel. Hayır olur mu? Bu kumaşlar güzel. Hayır diyor. Bir de hayır.
Evet. Evet, hepsi el yapımı. Denetimli mutfağımızda yapılıyor hepsi.
Şunlar biraz önce geldi.